Umutlu sevgi bezeli kelimeler bekliyorlar bayım. Özlediğim yerlere gidemeden, umudun elinden tutamadan, gün be gün çoğalan sesleri susturamadan. Sahi bilmediklerimi öğretsene bayım. Bavuluma gelişigüzel attığım düşleri alsam, rafların gerisine sakladığım gökyüzünü. Susturup aklın gerçeklerini, susturmadan hayallerimi gülsem, unutarak gülsem, nefes olsa içime. Sussam sonra konuşmasam, sızılarımın biriktiği yerde sussam. Gitsem diyorum bayım, gitsem. Fikirlerin ütopyasından sıyrılıp dünyaya aykırı yönü seçsem. Uyumlanamadığım yerden uyumsuzluğu giydirsem düşlerime. Öldüğüm hayatlardan ardıma bakmadan uzaklaşsam. Dönmesem, dönmesem bayım.